Yeni yıla girerken hayatımızda değişen hiçbir şey yok. Hayat olduğu gibi devam ediyor. Evet, kitap okuyorum. Yazardan. Bu başka bir kitap. Hayat dengede kalma sanatıdır. Deniz Erten. Sevgili kardeşlerim, canımız Allah'ımız bizlere kaldıramayacağımız yükleri yüklemeyeceğini Kur'an'da belirtmiştir. Hatta Amener Resul ayetlerinde bizleri bunun için dua ettirmiştir. Allah'ımız defalarca biz size zulmetmeyiz, siz kendinize zulmedersiniz diyerek onun bizlere değil, bizlerin kendi nefislerimize zulmettiğimize ilişkin işaretler vermiştir. Ancak bizler İslamiyet ve teslimiyet felsefesini hakiki boyut ve manada anlamadığımız için Allah'ımızın bize hakikatimizi bulmak ve kendimizle buluşmak üzere tasarladığı bu muazzam sistemi doğru kullanamamaktayız. Bu sistemi biiznillah doğru anlarsak Allah'ımızın bize yüklemek istemediği ama sistemi hatalı kullanmalarımız sonucu kendimizin kendi üzerimize yüklediğimiz yüklerden arınmaya başlarız. Esma meselesi bunların neredeyse başında gelen bir meseledir. Esmaları açığa çıkartmak, bilinçsizce esma çekmek ve bunlarla dünyevi sıkıntıları halletmeye çalışmak demek değildir. Dünya bizim asli hedefimiz bile değildir. Çünkü dünya sanaldır, hayalidir. Bizim hedefimiz sonraki etap varlığı bilincine ulaşmaktır. Bu ise zaten dünyevi sıkıntıların Allah'ımızın sistemi tarafından halline vesile olur. Ayetler bu yönde işaretlerle doludur. Aşağıda bir işaret okuru kardeşimizin bilinçsizce sistemle oynaması sonucu yaşadığı tecrübe vardır. Kendisine bizimle bunu paylaştığı için teşekkür ederiz. Allah'ımız razı olsun. Sevgili Deniz Hanım, işaret kitabınızı bir arkadaşımın tavsiyesiyle almıştım. Bir kere okumakla kalmadım. Sürekli elimin altında altın çizerek okuyorum. Yazdıklarınızla idrak hatalarımızı fark ettiriyorsunuz. Açıklamalarınızda esmaların bilinçsizce çekilmemesi gereğini vurgulamaya çalışıyorsunuz. Çünkü esma konusu gerçekten çok hassas bir konu. Bu konuya meraklı olup birçok yere eğitim almak için giden, üzerine bir de maddi bedel ödeyen kardeşlerimiz bile var. Oysa siz bir hak dostu rehberliğinde olmadan rastgele esma çekmenin, bu işe girişmenin kişinin frekans ayarlarını bozabileceğini belirtiyor. Bu sebeple de onun kainatın işletim sistemi yüzünden çeşitli imtihanlara maruz kalabileceğine değiniyorsunuz. Ben de yaşadığım bu sıkıntıların bir dönem rastgele ilmini öğrenmeden çektiğim esmalar üzerinden olduğunu uyarılarınız sonucu kavradım. Bu sebeple sizinle ve kardeşlerimizle kendi yaşadıklarımı paylaşmak istedim. Belki okuyan kardeşlerime bir faydası olur. Ben zikir esma konusunda zikir hatırlamak demek. Allah'ın 99 esmasını zikretmek kadar güzel bir şey yok tabii ki. Ama bence hani zikirin ana mantığında Mesela zenginlik istiyorsanız veya işte sevdiğiniz birinin geri dönmesini istiyorsanız veya işte belli bir amaç için belli miktarda zikretmek Allah'ın isimlerini, bu şey insanı yiyip bitiren kötü bir şey. Allah'ın isimlerini sadece ona hamd ederek, yani sadece ona övgü için zikrettiğimiz zaman bence daha halis olduğunu düşünüyorum. Uzun bir çalışma hayatından sonra çok istediğim devlet memurluğuna atanmıştım. Ancak bu iş başka bir şehirdeydi. O zaman 9 senelik bir evliliğim ve bu evlilikten olan 8 yaşında bir oğlum vardı. Eşim evliliğimiz süresince adeta bir anne, baba, arkadaş gibi sahiplendi beni. Gelen atama sonucu çalışma fırsatını kaybetmemek için eşimle beraber işi almama kararı verdik. Eşim yaşadığımız şehir olan Bursa'da kaldı. Ben oğlumu da alarak tayin olduğum şehre gittim. Tabii ki ayrılık zor geldi. Bu esnada çok bunaldığım, ayrılığa dayanamadığım zamanlarda eşim üzülme, cefa olmadan sefa olmaz, bunlar da geçecek diyerek beni inanılmaz şekilde destekledi. Ben de bu süreçte dua okumaya başladım. Duaya yönelişimin sebebi ise tekrar Bursa'ya dönmek ve bu işimi orada devam ettirebilmekti. Namazlarımı kılmaya başlamıştım ama arada bıraktığım oluyordu. İşte ilk esma zikrimi de o zaman çekmeye başladım. 5 dakikalık videolar yapmaya karar verdim.